Vanette bilanço geldi, paçavra eğer düşmüyorsa onun dibi odur. Kaç tane mesela Silver e, e, şey yaptı, zarar açıkladı sekiz trilyon diye altı bin altı yüzden sattım, yirmi yedi bin oldu. Ondan sonra mesela Asuzu zarar açıkladı diye sattım on iki binlerden üç yüz seksen oldu.
He.
Bir kağıdın dibi zarar açıkladığı zamandı. Oraya düşmüyorsa gelecek sene mesela Türk Traktör doksan bin liradan yirmi dörde geç, e, düştü. on, on üç trilyon zarar açıkladı. Ben de dedim ki bizim yeğene, ulan dedim bunlar dümen yapıyor. Gelecek sene dedim bir kere açıklar yüz bine çıkar dedim yirmi dörtten. Kar iki yüz seksene çıktı. yirmi lirada kar verdi üç yüz bin. Onun için zarar, zarardayken kağıdı toplayın, batmadığı sürece kesinlikle kazandırır.
O zaman şimdi peki hocam bu şimdi bu Vanet'in köfteleri mideye oturmaz değil mi bizim sonradan?
Kesinlikle. Oturmaz. Geçen sene millet şey yapıyordu, dağlara gitmişti, şey yapıyordu, on beş bin yedi yüz elliden satmışlardı. Ben on üç bin yedi yüzden sattım. Geri üç bin dört bine geldim, koydum yerine. Bu kadar basit.
İyi maşallah. Aynen.
Alan da kazansın.
Sen bu işi biliyorsun hocam.
Alan da kazansın.
Servisle başlıyoruz Mehmet Efendi.
Sırf bir şey diyeceğiz. Bir maaşa talim ederiz, devleti suçlarız, ailemizi suçlarız, arkadaşımızı suçlarız. Kendi beceriksizliğimi demeyiz.
Evet.
Ama becerikli olsa ne devleti suçlarsın, ne arkadaşını suçlarsın, ne şey suçlarsın. Bu becerişi.
O zaman bizi çağırıyorlar hocam.
Hah bizi çağırıyorlar.
Namaza inşallah.
Hadi biz de usul usul gidelim.
Hadi Allah kabul etsin.
Hadi.
Hadi inşallah.
Hadi Allah kabul etsin Mehmet Hocam.